Yusuf Alabarda. Pardon ama sözlüsüymüş. Geçtiğimiz hafta Almanya sessiz sedasız Rus medyası R T'nin Almanya'daki faaliyetlerine son verdi. Gerekçesi lisansla ilgili konular. Fransa, on sekiz yaşın altındaki Müslümanların başörtüsü takmalarını yasaklayacak düzenleme üzerinde çalışıyor. Fransa'da tüm siyasi partiler en aşırı ucu kendilerini temsil ettiğini ispat edebilmek için ülkedeki Müslüman topluma dair akla ziyan söylemler geliştirmeye devam ediyorlar. İsveç ise Rusya ve Çin'den gelecek yalan haber bombardımanı ile başa çıkabilmek için psikolojik savunma ajansı oluşturuyor. Bu esnada Türkiye'deki Alman, A B D, Rus ve A B resmi yayın organları yalana ve tezvirata dayalı beşinci kol faaliyeti niteliğindeki yayıncılıklarına devam ediyorlar. Alman D W Türkçe'nin Türkiye'deki sağlık sisteminin pandemi sürecinde çökeceğine ve yüz binlerce insanın solunum cihazı eksikliğine bağlı hayatını kaybedeceğine dair yaptığı haberleri unuttuk mu? Keza aynı yayın kuruluşunca ölüm haberleri az ama ya devlet rakamlarla oynamışsa diye yapılan haberleri. Amerika'nın sesi ise daha düne kadar Büyükelçiliğinin orkestra şefliğinde Osman Kavala üzerinden haddi aşarak mahkeme süreçlerinin yavaşlığını konu edinen haberler yapıyordu. Oysa bugün A B D siyasi tarihinin yüz karası Guantanamo İşkence Merkezi'nin açılıp işletilmeye başlamasının yirminci yıl dönümü. Bugüne kadar yedi yüz doksan yedi kişinin turuncu giysiler ve siyah kukuletalarla insanlık tarihinin en ağır işkencelerine maruz bırakıldığı, kahir ekseriyetinin bir kez bile sanık sandalyesine oturtulmadığı yer Guantanamo. Amacım ya sizden ne haber tadında bir yazı yazmak değil. Zaten Türkiye'deki yasal süreçler ilgili ülkelerin elçilerinin dahi izleyebileceği, takip edebileceği kadar şeffaf. Kalaşnikov gölgesindeki demokrasicilik oyunu. İşte tam böyle bir ortamda H D P'li vekil Semra Güzel'in Kandil Dağı'nda terör örgütü mensuplarıyla Kalaşnikov silahının gölgesinde gayet samimi görüntüleri ortaya çıktı. Hiçbir demokrasi normunun içine sığmayacak bu görüntüler ortaya çıkar çıkmaz H D P'nin ortaya koyduğu tepki dudak uçuklatacak cinsten. Fotoğraflar okuldan arkadaşı olan ve aileler arasında sözü kesilen sözlüsüne ait. Sanırsınız ki kamuoyunu ve millet vicdanını rahatsız eden, acaba ailelerin onay verdiği bir söz kesilmeden mi bir araya gelindi konusu. Sayın Meral Danış Bektaş, seksen üç milyonluk bir ülkede tek Allah kulu dile getirdiğiniz boyutla ilgilenmiyor. Cambaza bak siyasetini kenara bırakın Allah aşkına. Millet vicdanı ülkenin bölünmez bütünlüğü üzerine yemin etmiş bir vekilin, millete ve devlete kurşun sıkan alçak bir teröriste bu samimi pozları vermesinden son derece rahatsız, konu bu.
Peki ama hangi C H P? C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın teröristlerle fotoğraf çektirilmesini uygun bulmayız açıklaması yaptığı dakikalardaysa C H P'li Sezgin Tanrıkulu cezaevinden tahliye olan Abdullah Zeydan için Sayın Abdullah Zeydan uzun yıllar çok eziyet çektiniz mesajını tüm kamuoyuyla paylaşmaktaydı. Hani şu P K K bir barış ve halk hareketidir, o P K K istese sizi tükürüğüyle boğar diye devlete hat bildirmeye kalkan Abdullah Zeydan'dan bahsediyorum. Bir de P K K ile H D P arasında bir ilişki var mı ben bilmiyorum diyen C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay vardı. Figen Yüksekdağ sırtını Y P G'ye dayadığında bu ilişkiyi görememiş olan Engin Bey, acaba Kalaşnikovlu teröriste Kandil'de bir araya gelmiş H D P'li vekil üzerinden ilişkiyi görebilmiş midir? Listeyi daha uzatabilirim ama bu köşede kaleme aldığım yazılarda H D P ve P K K ilişkisini ve Millet İttifakı ile H D P ilişkisini ispat etmeye dair tek satır dahi yazarak burada bana tahsis edilmiş alanı zayi etmek istemem. Bu ilişkiler Sağır Sultan'ın dahi malumu ve bu partilerin tabanları da bu durumdan habersiz değil. Semra Güzel Kamu Hastanesi'nde tabip. Semra Güzel'in görev yaptığı bir hastanede yaralı bir emniyet görevlimize anestezi yaptırır mısınız? Kimseyi bir şeyle itham etmiyorum, sadece basit bir sual yöneltiyorum. Anestezi uzmanı olarak devlet kadrosunda tabip olarak görev yapmış Semra Güzel, yarın milletvekili süreci sona erdiğinde tekrar kamuda bir hastanede görev almak istese ne yapacağız mesela? Terörle iltisaklı olduğu gerekçesiyle meslekten el çektirilen kaç tabip vardır? Sezgin Tanrıkulu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatleri gereği göreve dönüş hakkı verdiğiniz takdirde bu hekimlere kendimizi teslim eder miyiz? Ya Yunanistan'a helikopterleriyle sığınmış ve K H K ile ihraç edilmiş FETÖ mensubu sözde askerlerin göreve iade edilmesi durumunda kullandıkları helikopterlere Kemal Kılıçdaroğlu huzuru kalple biner mi? Görüldüğü üzere konu basit bir gassal atamasından ibaret değil. Bu durumda hangi devlet kendini korumaya almaz? O yüzden uygulanacak alternatif siyasetin enini boyunu sormalıyız Kemal Bey'e ve Meral Hanım'a. Millet olarak bunu talep etmek en temel demokratik hakkımız. Bu sualler hamaset dolu, genel geçer laflarla geçiştirilmeden cevaplanması gereken sualler. Yusuf Alabarda. Mahmut Övür. H D P'yi korumanın faturası. H D P milletvekili Semra Güzel'in P K K'lı sevgilisiyle yayınlanan fotoğrafları bir kez daha P K K H D P ilişkisini siyasetin gündemine taşıdı. Daha doğrusu bu fotoğraf biraz kör parmağım gözüne olduğu için daha çok dikkat çekti ve tepki topladı. Oysa H D P P K K ilişkisi hiç de gizli saklı değil ve aralarında sevgililiği de aşan, sivil siyaseti zehirleyen çok açık bir emir komuta ilişkisi var ve bunu da dünya alem biliyor.
Dahası hiçbir H D P yöneticisi bunu inkar etmiyor çünkü onlara göre P K K ve uyguladığı kanlı terör eylemleri olmasaydı onlar da birer siyasi aktör olmazdı. Böyle olduğu için de hiçbiri P K K'yı terör örgütü olarak görmüyor. Bunu da en çarpıcı biçimde C H P ve İ P'nin güzellemeler düzdüğü Selahattin Demirtaş söylemişti. Biz P K K'yı silahlı muhalefet yapan bir harekat olarak görüyoruz. Gördüğünüz gibi H D P'ler bu yaklaşımı benimsedikleri için P K K'ya tek laf etmiyorlar, edemezler de. Bugüne kadar Leyla Zana gibi susturulan birkaç isim dışında buna kendi işlerinde itiraz eden de çıkmadı. Ama daha vahim olan bir avuç oy için C H P ve İ P'in P K K H D P ilişkisini görmemesi. Muhalefetin bu tutumu yaklaşık kırk yıldır terörle mücadele eden, onu bitirme noktasına getiren bir ülke için basit bir olay değil ve çok daha derin sonuçlara yol açabilecek bir operasyondur. Daha açık söyleyelim, muhalefet H D P üzerinden P K K'yı makulleştirerek şiddetin devreden çıkmasını istemiyor, tıpkı A B D gibi. Çok kirli bir hesap bu. Ne zaman böyle kirli bir hesapla karşılaşsam dönüp Kürt siyaseti serüveninin içinden gelen, acıları yaşayan sevgili Orhan Miroğlu'nun Yeni Yüzyıl, Kürtler ve Bağımsızlık kitabına bakıyorum. Herkese de öneririm, başta C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na. Gerçi İnce Mehmet'ten sonra kitap okumayı sürdürüp sürdürmediğini bilmiyorum ama eğer Kürtlerle helalleşecekse bu kitabı mutlaka okumalı ve izlediği siyasetin neye mal olduğunu görmeli. Gerçi okumayacağını biliyorum ama yine de şu satırları okumasını isterim. Muhalefetin bu tarzı siyaseti AK Parti'den ve Başbakan Erdoğan'dan kurtulmanın yegane yolu gibi görenler, Türkiye'ye ve her iki halka çok haksızlık ettiler ve kötülük yaptılar. P K K şiddetine sırf AK Parti karşıtlığı nedeniyle hesapsız bir tolerans sunulmasaydı Türkiye bu halde mi olurdu? AK Parti'yi normal yollardan deviremeyenler, AK Parti'yi devirmek için Kürt halkının topluca isyan etmesinden medet umanlar P K K'ya cesaret verdi. İlginç değil mi? Nedense P K K her sıkıştığında ya dışarıdan bir el uzanıyor ya da içeriden. P K K terörünü sol yazarlar da görmüyor. Sadece siyasette körleşme yok, aynı şeyi edebiyatta da görüyoruz. Türkiye'de ağır bedellere yol açan terör belasını ve siyasetle ilişkisini ne yazık ki büyük oranda sol ve ünlü yazarlar da görmezden geliyor. Bunu da bizzat P K K'dan tutuklanıp on yıl ceza yatan yazar Aytekin Yılmaz dile getiriyor. Yılmaz, Türkiye'de en çok okunan Yaşar Kemal'in kırk, Orhan Pamuk'un otuz, Zülfü Livaneli'nin yirmi beş kitabı olduğuna ama hiçbirinin tanık oldukları kırk yıllık P K K savaşında yüz bin insanın ölmesinden etkilenmediğine değiniyor ve şu tespiti yapıyor. Sol mahalleden tanıdık yazarlar diyorlar ki bizi eleştirmekte haklısın, örgütleri eleştirmiyoruz çünkü korkuyoruz.
Ama aynı yazarlar devleti yirmi dört saat eleştirirken korkmuyorlar. İşte mesele budur. Korkunun diktatörlüğü içinizdedir. Neyi eleştirmiyorsanız diktatörünüz de odur. Mahmut Övür.